Sakarya gaz sahasındaki çalışmalar üç ana başlıkta tam hızla ilerliyor. Kuyulardaki sondaj çalışmalarımız, tamamlama çalışmalarımız büyük oranda bitti. Deniz tabanındaki çalışmalarımızda ilerleme oranımız an itibariyle yüzde doksanlar seviyesinde. Boru hatları zaten geçtiğimiz yıl tamamlanmıştı. Bu gazı işleyecek Filyos doğalgaz işleme tesisinde de işlemlerin büyük bir kısmı tamamlandı. Bu proje Türkiye'nin enerjide bağımsızlık hikayesinin en önemli aktörlerinden birisi olacak. Biz buna inanıyoruz.